Serimizin üçüncü bölümünde konumuz Discussing Strategy. Yani bir iş yerinde strateji üzerine konuşma teması üzerine olacak. Gerekli aşamaları takip ederek not tutmadan izlemenizi öneriyorum.
Daniel, I've just received the latest sales report, and it's not looking good. Our sales have been steadily declining over the past few months.
That's concerning, Michael. Do we have any insights into what might be causing this drop in sales?
I think this is due to our advertising policy. Initially, I was leaning towards newspaper ads, but nowadays I'm not so sure about their effectiveness. Seems like they're not as popular anymore.
I respectfully disagree. While I understand your point, there's still a demographic of older individuals who might be interested in our products and aren't active online. Perhaps we could reserve newspaper ads for products targeting the elderly.
Ah, I see your point. It's essential not to overlook that demographic.
But you're also correct, younger generations are less inclined towards newspapers.
Absolutely, we need to adapt to the changing trends.
Agreed. I think social media marketing would be our best bet to reach them. We could craft engaging content tailored to different platforms to maximize our reach.
That sounds like a solid plan. Additionally, offering discounts to the first batch of online customers could create a buzz.
That's a fantastic idea. How much discount do you suggest?
Uh, I was thinking around twenty-five percent. What are your thoughts on that?
Hmm, that might be a bit steep. Perhaps fifteen to twenty percent would be more feasible. But we can discuss the specifics later. Anyway, great idea, Michael. Your input is invaluable to our strategy.
Evet, şimdi diyalogta geçen bazı anahtar kelimeleri anlamlarıyla ve örnek cümlelerle inceleyelim. I've just received the latest sales report, and it's not looking good. Güncel satış raporunu aldım ve durum iyi değil gibi görünüyor. Our sales have been steadily declining over the past few months. Satışlarımız son birkaç aydır sürekli olarak düşüş gösteriyor. That's concerning, Michael. Bu endişe verici, Michael. Do we have any insights? Herhangi bir analizimiz var mı? Into what might be causing? Neyin sebep olduğuna dair. This drop in sales. Satışlardaki bu düşüşün. Do we have any insights into what might be causing this drop in sales? Satışlardaki bu düşüşün neyin sebep olduğuna dair herhangi bir analizimiz var mı? I think this is due to our advertising policy.
Bence bu reklam politikamızdan kaynaklanıyor. Initially, I was leaning towards newspaper ads, but nowadays, I'm not so sure about their effectiveness. Başlangıçta gazete reklamlarına yöneliyordum, ancak şu günlerde etkileri konusunda artık emin değilim. Seems like they're not as popular anymore. Artık eskisi kadar popüler görünmüyorlar gibi. I respectfully disagree. Saygıyla katılmıyorum. While I understand your point, there's still a demographic of older individuals who might be interested in our products and aren't active online. Görüşünüzü anlıyorum. Ancak hala ürünlerimizden ilgilenebilecek ve çevrimiçi olarak aktif olmayan yaşlı bir nüfus var. Perhaps we could reserve newspaper ads for products targeting the elderly. Belki de gazete reklamlarını yaşlılara yönelik ürünler için ayırmalıyız. Ah, I see your point. It's essential not to overlook that demographic. Anladım. Haklısınız. O demografik grubu göz ardı etmemek önemlidir. But you're also correct. Younger generations are less inclined towards newspapers. Ancak doğrusunuz. Genç nesil gazetelere daha az eğilimli. Absolutely. We need to adapt to the changing trends. Kesinlikle. Değişen trendlere uyum sağlamamız gerekiyor. Agreed. I think social media marketing would be our best bet to reach them. Katılıyorum. Onlara ulaşmanın en iyi yolu sosyal medya pazarlaması olacaktır. We could craft engaging content tailored to different platforms to maximize our reach. Farklı platformlara uygun etkileyici içerikler oluşturarak ulaşımımızı en üst düzeye çıkarabiliriz. That sounds like a solid plan. Bu sağlam bir plan gibi geliyor. Additionally, offering discounts to the first batch of online customers could create a buzz. Ayrıca ilk online müşterilere indirim sunmak bir heyecan yaratabilir. That's a fantastic idea. How much discount do you suggest? Çok iyi fikir. Ne kadarlık bir indirim öneriyorsun? I was thinking around twenty-five percent. What are your thoughts on that? Ben yüzde yirmi beş civarında düşünüyordum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? That might be a bit steep. Perhaps fifteen to twenty percent would be more feasible. O biraz yüksek olabilir. Belki yüzde on beş ila yüzde yirmi daha uygun olurdu. But we can discuss the specifics later. Anyway, great idea, Michael. Your input is invaluable to our strategy. Ama detayları daha sonra tartışabiliriz. Neyse, harika fikir Michael. Görüşleriniz stratejimiz için çok değerli. Evet, şimdi diyalogta geçen bazı anahtar kelimeleri anlamlarıyla ve örnek cümlelerle inceleyelim.
İlk kelimemiz inclined, bir eylemi yapmaya veya bir şeye yönelmeye eğilimli olmak anlamına gelir. Örneğin, John seems inclined to accept the job offer, but he's still considering his options. John, iş teklifini kabul etmeye eğilimli görünüyor. Ancak seçeneklerini hala değerlendiriyor. Feasible, bir planın veya fikrin gerçekleştirilebilir veya uygulanabilir olduğunu ifade eder. Bir önerinin yapabilir olduğunu düşündüğünüzde kullanabilirsiniz. Örnek cümleyle devam edelim. We need to come up with a feasible solution to the budget constraints we're facing. Karşı karşıya olduğumuz bütçe kısıtlamalarına uygun bir çözüm bulmamız gerekiyor. Buzz, genellikle bir konu hakkında yoğun ve heyecanlı bir şekilde konuşma veya ilgiyi ifade eder. Aynı zamanda bir ürün veya olayla ilgili yüksek düzeyde ilgiyi veya dikkati temsil edebilir. Örneğin, the company's marketing campaign aimed to create buzz around their upcoming event. Şirketin pazarlama kampanyası yaklaşan etkinlikleri etrafında bir heyecan oluşturmayı hedefliyordu. Bir diğer kelimemiz steep, bir eğimin veya bir fiyatın çok dik veya yüksek olduğunu ifade eder. Size pahalı gelen bir ürünün vurgulamak için kullanabilirsiniz. Örneğin, the price of the luxury car was too steep for most buyers, so they opted for a more affordable option. Lüks arabanın fiyatı çoğu alıcı için çok yüksekti. Bu yüzden daha uygun bir seçenek tercih ettiler. Solid, güçlü, sağlam, sıkı, dayanıklı ve güvenilir anlamlarına gelir. Ayrıca bir şeyin iyi yapılmış veya sağlam bir temele dayandığı durumları ifade etmek için de kullanılabilir. The new bridge was constructed with solid materials to withstand harsh weather conditions. Yeni köprü, sert hava koşullarına dayanabilecek sağlam malzemelerle inşa edildi. Overlook kelimesi bir durumu, bir detayı veya birini gözden kaçırmak veya fark etmemek anlamına gelir. We shouldn't overlook the impact that climate change will have on future generations. İklim değişikliğinin gelecek nesiller üzerindeki etkisini göz ardı etmemeliyiz. Demografik kelimesi belirli bir grup insanı tanımlamak için kullanılan istatistiksel ve sosyolojik özellikleri ifade eder. Bu genellikle yaş, cinsiyet, gelir düzeyi, eğitim seviyesi gibi özellikleri içerir. Örnek cümlemizle devam edelim. The company conducted surveys to understand the demographic profile of its customers better.
Şirket müşterilerinin demografik profilini daha iyi anlamak için anketler düzenledi. Marketing iş dünyasında çokça duyabileceğiniz bir kelimedir. Genel olarak ürün veya hizmetin tanıtımı, satışı ve tüketicilere ulaşma sürecini ifade eder. İşletmelerin ürünlerini veya hizmetlerini tanıtmak, pazarlamak ve satmak için kullandıkları stratejilerin ve faaliyetlerin tümüdür. Our marketing team developed a creative advertising campaign to launch the new product. Pazarlama ekibimiz yeni ürünü tanıtmak için yaratıcı bir reklam kampanyası geliştirdi. Son kelimemiz invaluable. Çok büyük bir değere veya öneme sahip olan bir şeyi ifade eder. Bu kelime genellikle bir şeyin fiyatı veya değeri belirlenemeyecek kadar yüksek anlama geldiğini belirtir. Cümle içinde kullanalım. Her grandmother's advice was invaluable to her as she navigated through life's challenges. Onun büyükannesinin tavsiyeleri hayatın zorluklarıyla başa çıkarken onun için paha biçilemezdi. Evet, bu bölümde öğrendiğimiz kelimelere odaklanarak diyaloğu tekrar dinleyelim.
Daniel, I've just received the latest sales report, and it's not looking good. Our sales have been steadily declining over the past few months.
That's concerning, Michael. Do we have any insights into what might be causing this drop in sales?
I think this is due to our advertising policy. Initially, I was leaning towards newspaper ads, but nowadays I'm not so sure about their effectiveness. Seems like they're not as popular anymore.
I respectfully disagree. While I understand your point, there's still a demographic of older individuals who might be interested in our products and aren't active online. Perhaps we could reserve newspaper ads for products targeting the elderly.
Ah, I see your point. It's essential not to overlook that demographic.
But you're also correct, younger generations are less inclined towards newspapers.
Absolutely, we need to adapt to the changing trends.
Agreed. I think social media marketing would be our best bet to reach them. We could craft engaging content tailored to different platforms to maximize our reach.
That sounds like a solid plan. Additionally, offering discounts to the first batch of online customers could create a buzz.
That's a fantastic idea. How much discount do you suggest?
Uh, I was thinking around twenty-five percent. What are your thoughts on that?
Hmm, that might be a bit steep. Perhaps fifteen to twenty percent would be more feasible. But we can discuss the specifics later. Anyway, great idea, Michael. Your input is invaluable to our strategy.
Serimizin üçüncü bölümünün sonuna geldik. Bu bölümde daha akılda kalıcı bir öğrenim olması için diyaloğu tekrar sesli bir şekilde okumanızı ve videonun sonunda paylaştığım Useful Expressions'ları kendi cümlelerinle kurmanızı tavsiye ediyorum. Daha fazla içerikten haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın ve desteklediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.